Yerel yönetimlerde milli görüşün iktidar olması demek, milletimizin özlemle, hasretle beklediği 1989 ve 94 yıllarındaki milli görüş belediyeciliğinin yeniden hayata geçirilmesi demektir. Milli görüş belediyeciliği halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla yapılan belediyeciliktir. İşte bununla ilgili en güzel örnek olarak 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımız dönemi veriyor. Bir önceki SHP'li belediye döneminden temizlik işçileri grev yapıyor. Bu grev dolayısıyla İstanbul'un çöpleri toplanmıyor. Kim topladı o çöpleri? Refah Partisi'nin Gençlik Kolları Teşkilatı topladı. Kollarını sıvadılar, ellerine eldivenlerini taktılar. Sokak sokak, cadde cadde İstanbul'un çöplerini bizim teşkilatlarımız topladı. Başka bir parti belediyeyi kazandığı zaman teşkilatlar ve çevresinde olanlar koşup belediye başkanına diyorlar ki bize hangi arsayı tahsis edeceksin? Bize hangi ihaleyi vereceksin? Bize nasıl bir rant sağlayacaksın? Peki milli görüş ne diye koşuyor? Milli görüşçüler çöpleri toplamaya koşuyor. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah'ın rızasına odaklanmışlar da onun için. Onlar ihale için, rant için değil, Allah rızası için koşuyor. İşte aramızdaki fark budur.